Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Tuna Tavus ve Goril Faruk'la birlikte birazcık cağ kebabı yiyeceğiz. Uzun zamandır kanalda eğlenceli içerikler yapmak istiyordum. Malum olayları artık atlattık. Bugün yemenin kralı bu iki adamla birlikte birazcık cağ kebabı yiyeceğiz. Eyüp Sultan'da, Caistan'dayız. İstanbul'un en iyi cağ kebapçılarından biri olduğunu duyduk ve buraya geldik. Normal şartlarda insanlar dört tane beş tane falan yiyorlarmış. Şu anda bizim önümüzde yüz tane var. Belki başlangıç olacak, belki yetecek. Çünkü bu adamlarla benim yemek yarıştırabilme gibi bir durumum yok. Ben sadece yanlarında keyfi, insan gibi birazcık yemek yiyeceğim. Geri kalanı Tuna ve Faruk'ta olacak. Hoş geldiniz abi kanala.
Kardeşim ben yetmiş, yüz yetmiş kiloyum.
<laughs>
Öyle yetmiş kilo adamdan az yiyecek halim yok. <laughs>
Ben de yüz kiloyu <laughs> yetmiş kilo adamdan az yiyecek halim yok.
Hoş geldin. <laughs>
<laughs>
O zaman çok bekletmeden bence hemen bir gömülelim çünkü burada inanılmaz kokular var yani.
Hadi gömülelim abi.
Aynen öyle.
Böyle de.
Hmm.
Ben şişkirdim.
<laughs>
<laughs>
Ya onu da kırma be adam ya. <laughs>
Bu nasıl oldu ya?
Sizden bu arada lavaş ister misiniz?
Taş mı?
Lavaş mı? <laughs>
İsterim abi.
Şöyle vereyim.
Eyvallah abi. Hmm.
Yalnız o kadar güzel ki yani. Ben cağ kebabını ilk defa iki hafta önce yedim. Dedim ki ben bunu niye daha önce yemedim? <laughs>
Cağ kebabı ama hakkı verilmeyen bir yemek bence de.
Aynen.
Nasıl abi?
Çok güzel, çok güzel. Hmm.
Şu yoğurt da
Bak
O çok güzel
değil mi?
ben var ya, ben yoğurdu çok severim.
duruyor ya.
Süzme yoğurdu daha daha çok severim. Bak of of bak.
Bayağı iyi.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Abi sen galiba sevmenin dışında bir başka bir şey yaşadın sen orada bak. <laughs>
<laughs> Odaklanamıyorum bir yemek yemeye.
Şimdi şöyle böyle lavaşa saracaksın kardeş. Sonra alacaksın şöyle bir ucundan yoğurt. Şöyle biraz salata. Ondan sonra böyle bir saracaksın.
Ustam burada günlük yüz yirmi kilo lavaş gidiyor mudur?
Gidiyor mu abi?
Sen dörttesin. Seni sayamıyorum şimdiden. Hangi ara yemiş olabilirsin ki bu kadar yani?
Güzel bayağı ya.
Aha. Bugün şu ana kadar neler yediniz?
Tamam ben dedim üç dört tane yiyorduk değil mi?
Ben yeni uyandım.
Ben de yeni uyandım. Şu an ilk öğünüm ve dünyanın en iyi öğünü bence. En iyi kahvaltısı. Dünyanın en iyi kahvaltısı ya bu.
Hangi yemek videosunu çeksek dünyanın en iyi kahvaltısı diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Evet. Çünkü genellikle son zamanlarda geç uyanmaya başladım. Ve her yemek videosunda o benim ilk öğünüm oluyor.
Kaç yersin gibi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Ah.
Bunu hiç denemedim.
Bu şey gibi abi, senin bir lafın var ya, hani dövüşçü alsa dayak yiyeceğini düşünmeden çıkar oraya diye. Bir yiyici kaç yiyeceğini düşünmeden çıkar.
Doyacağım.
<laughs> Yiyebildiği kadar yer. <laughs> Limit yok.
Doydun düşünmeden yiyeceksin.
Aynen aynen. Burada yalnız Şehzade şerbet diye bir şey var abi.
Hmm.
Değişik bir şey. Ben ilk defa gördüm bunu.
Ustam ne, ne nedir bu?
Ben onu denemek istiyorum.
Şehzade şerbetin içinde içerikte hemen arkasında yazıyor.
Aha.
Biraz böyle
Yeşil limon, ekşi elma, portakal, mandalina, taze nane, çiçek balı, anason, tarhun, nezere.
Oo.
Ustam bu aşure yalnız.
<laughs>
Yalnız yani padişah macunuyla kapışır. <laughs> Şahmerdan.
Oo, kokusu biraz değişik. Ha, güzel. Çalkalamam mı lazım? Üşendim abi ya. <laughs> Oo bak ikili combo yapabiliyorsun şöyle.
<laughs>
İki tane birden.
Tuna, et yemeyi seviyor musun genel olarak?
Severim. Severim.
Yoksa, yoksa mesela ben mesela hamur işi falan daha çok seviyorum.
Yani ben etçiyim kanka. Etsiz doyamam.
Ben de mesela normalde kırmızı et çok sevmem. Tavukçuyum ben. Ama cağ, cağ kebabı yeniyor ya. Harbi yeniyor.
Ah. Şehzade güzelmiş ya.
Oha sen sevdin Şehzade şerbetini.
Aynen aynen. Yemekten konuşamıyorsun değil mi kanka? Bu videolar böyle oluyor ama.
Bir de be- benim için yeni bir şey olduğu için bu.
<laughs>
Te- tecrübem de yok bununla ilgili. Harbiden zorlanıyorum.
Bizim C V bayağı dolu abi ya. <laughs> Yemek videolarında.
Ben şu turşudan da bir gözüme kestirdim. Ama mesela bir şey hissediyor musunuz hani hafiften?
Yo.
Devam.
Ya mesela ben şu an altıncıyı yiyorum. on iki on üç mesela benim maksimum olur gibi.
on iki on üç.
Ara öğüne.
Öyle öğün ya.
<laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey var. Lavaşı çok yersen çok fazla yiyemiyorsun şey, cağ kebabını.
Bir de ben daha yeni yedim lavaş, biliyor musun?
Hocam bir şişte kaç gram et var ya?
e, altmış beş yetmiş gram değişiyor. Pişmesine göre değişiyor tabii.
Bir şey de değilmiş ya.
Yani on tane yiyince altı yüz elli gram yapıyor.
Ha evet doğru.
<laughs>
Öyle bakınca.
Bir şeymiş ya.
Olaya matematik girince biraz.
<laughs>
Pardon.
Ha pardon.
Aha.
Onu demin unuttum, özür dilerim.
<laughs>
Hem Tuna ve Faruk'la şimdi adamların da Adam, adamların normal videoda nasıl yediğini görüyoruz zaten de. Geçen yemeğe çıktık yani normal. Böyle bir şey yok. Sadece kişi başı zaten dörder tane falan ana yemek yiyorlar yani normal.
<laughs>
Herhangi bir öğünde.
Ha.
Ama o gün harbiden acıkmıştım. O gün de kahvaltıydı bu arada. O gün de kahvaltı yapmıştık.
O gün yemek videosu çektik normalde. <laughs>
<laughs> Abi şu...
Bu ama sporcu bir video yani, protein abi.
Tabii canım. Gayet bildiğin hepsi kaslara.
Ben kesin çıkışında arabada uyuyakalırım.
<laughs>
<laughs>
Abi böyle videolarda genellikle sekiz saat uyuyan bir insan direkt on altı saat falan uyuyor. O gün.
Tamam. Ya da gut oluyor.
<laughs>
Ama zengin hastalığıdır.
Faruk Nusret videosundan sonra gut oldu. Ayakları şiş, davul gibi oldu.
Hayırlı olsun kardeşim.
<laughs> Orta çağda krallar yakalanıyormuş o hastalığa.
<laughs>
<laughs>
Oha, kral mıyım ben şimdi?
Kral gibi hissettim değil mi?
<laughs> Kral gibi.
Benim maçım falan filan var. Saçma bir şekilde et yedim diye şey olmayayım.
<laughs>
Ma- ma- maçımı etkileyecek bir duruma gelmeyeyim.
<laughs>
Ben de hafif zorlanmalar başladı vallahi.
Mesela sen abi şu an diyettesin değil mi?
Evet.
Maça kilo düşmek için. Biz de diyetteyiz abi, sorun yok.
<laughs>
<laughs> Bir şey fark ettim, ben zamanla ben artık geğirmemeye başladım. Sen daha fazla geğirmeye başladın.
Sirkülasyon daha fazla.
<laughs>
Sen daha görgü kurallarına dikkat ediyorsun artık.
Evet evet. Artık kibar bir gorilim.
Burası bitemez ya.
Burası mı? Vallahi hiçbir fikrim yok. Ben biz zaten yerken önümüze hiç bakmıyoruz. Direkt ye, önüm, yediğim şeye bakıyorum ve bir sonraki lokmamı düşünüyorum.
Benim mesela şey moralimi bozuyor. Alıyorum alıyorum ama önümde boşluk açılmadı.
<laughs> Pardon.
Benim bir yavaşlamalar başladı.
<laughs> Biz abi
Ay, siz hep mi böyle yiyordunuz?
normal günde bile mi?
Ya mesela bu kadar fazlalıktan değil ama yiyebilme olarak yani her zaman bu kadar yiyebiliyor muydunuz?
Yok.
Yoksa gelişti mi yani bu yolda?
Ben Tuna abiyle ilk yemek videomda bu, bu kadar çok yiyemiyordum. Her her böyle video çektiğimizde ben daha da level atladım, level atladım.
Zamanla miden yaşadı.
Bu hale geldi. <laughs> Cağ kebabı yerken lavaş çok yemiyorum. Yiyorum pardon, lavaş yiyorum çok fazla. Bugün az yedim.
Niye kanka?
Ya bu aralar lavaşa karşı bir şeyim var ya.
Antipati mi var?
Yani bu aralar sevmiyorum çok fazla.
Aa.
Ya şu çok iyi bir şey ya. Şu araya yoğurt atıyorsun ya böyle.
Aa.
Böyle lavaşın üstünde gezdiriyorsun. Efsane bir şey ya.
Hmm.
Yanımda iki tane canavar var arkadaşlar.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ringde iyisin. Peki yemek masasında nasılsın? <laughs>
Herkes harbiden bildiği işi yapacak yani.
Burası da bir ring.
<laughs> Ama tek rakibin yemek.
<laughs>
<laughs> Ya şiş koyacak yerimiz yok daha fazla.
Evet. <laughs> Ne kadar girerse abi. Sokabildiğin kadar sok. O biraz yanlış bir kelime gibi oldu. <laughs>
Ben de ağızda döndürmeler başladı mesela şu an baya.
Ha işte o çok kötü.
Aynen.
Ya o, o tıkandı demek abi.
Aynen.
O işte beyinle verdiğim bir savaş o işte aslında.
Ben zaten normalime göre şu an fazla yedim bile yani.
O şey zaten abi. Kim bizimle aynı masaya otursun normalinden fazla yiyor.
Mecbur hissediyorsun bir de, biliyor musun?
Evet.
Bir rekabet olur değil mi?
Ya şu, şu oluyor, adamlar daha hani başlamış.
<laughs>
Yani daha ortaya gelmemiş, sen bitmişsin yani, ben de biraz daha yiyeyim diyorsun.
Evet. Bir de ben mesela tek çektiğim yemek videolarında Tuna abiyle yediğim kadar yiyemiyorum. Çünkü biz birbirimizi gaza getiriyoruz.
Birbirimizi gazlıyoruz,
<laughs>
Aynen.
evet evet.
<clears throat>
<laughs>
Bu adam yemek yedikten sonra uzun yol yapacak bir de.
Adam Ankara'ya dönüyor arkasına ya.
Bankaya döneceğim.
Bir şey diyeceğim, sen yolda uyursun ha.
Ya keşke arabanın koltuğu tuvalet olsa.
<laughs>
Çok işime yarardı.
Yolda sıçra.
Çok işime yarardı.
Bir şey diyeceğim. İstanbul Ankara yolunda bir tane yol var. elli kilometre yüz kilometre tuvalet yok. Ne yapacaksın orada?
Oğlum viyadükler var.
O ne oluyor?
Böyle köprü aşağı atacağım. Sağa çekeceğim. Emniyet şeridinden.
<laughs>
Camdan şöyle atacağım aşağı. <laughs> Gel uykum gelmiyor o kadar ya.
Uyku problemini nasıl çözeceksin? Nasıl ya?
Biz de falan yesek gelirdi de et yiyoruz ya.
Ama bu yağlı ya.
Bir şey olmaz ya.
Allah Allah. Pardon bu arada.
Pardon.
<laughs>
Hiç edep bilmiyor.
Özür dilerim ya, biraz kabaca davrandım, pardon demedim. Pardon deyince anlıyorsunuz ki yanlış da yaptım. <laughs>
E tabii ki. Ben mesela çok yüksek desibelleri ben yanlışlıkla yapıyorum aslında.
Aynen.
Tabii. Bilerek yapılacak bir şey değil yani. O kadar o kadar da terbiyesiz değiliz.
Burada kaç tane vardı bu arada? iki yüz tane var mıydı ya?
Hiç saymadım.
Yüzün üstündeydi de.
Saymadık yani.
Pardon.
Ben bir geriye yaslanmaya başladım.
<laughs>
<laughs>
Şu an mesela tek gitmiyor. Yoğurt moğurt kaydırmaya çalışıyorum onu.
Ha. O zaman içinde öyle oluyor abi ya. Bir de şey, şekerin yükseliyor ya anlık.
Hı hı.
O çok etkiliyor.
Damarları tıkanıyor.
Evet, gut oluyorsun.
Damar tıkanmasını hiç sevmiyorum ya.
Evet ya, keşke olmasa.
Onu ama seven yoktu zaten.
<laughs> Şey of, bugün de damarım tıkanmadı ya, ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Nasıl açılıyor lan?
Onu seven insan değildir.
<laughs> Büyük ihtimal değildir yani.
<laughs>
Bu ayran da güzel be.
Evet ya.
Güzel bu. Bana sponsor olmuşlardı. Nusret videosundan sonra eve yolladılar.
Ben karıştım. Bana niye yollamadılar?
E o zaman bize de.
He?
E o zaman bize de.
E o zaman buraya da lütfen.
<laughs>
Bana niye yollamadılar peki?
Sana yollayacaklardı, sen İstanbul'daydın ya.
Benimkileri sana mı yolladılar?
Yok.
Hiç yollamadılar.
Seninkileri içmiş belli ki.
<laughs> Ortada bir komplo, komplo söz konusu.
<laughs> Orada var, orada bir şey var.
<laughs>
<laughs> Ben son şiş mi yiyorum?
Ama sen de bayağı yedin.
Yani yedim tabii de, de ayıp olmasın diye gerçekten yani. Yani akşam mesela antrenman yalan oldu. Kesin eve gidip uyurum ben burada.
<laughs> O çok kötü abi ya. Bak ben hangi videodaydı? Bir tane videoda ben yirmi dört saat uyudum.
beş yirmi altı.
Antrenman iptal olsa neyse de akşam bazı planlar da iptal olabilir.
Ha ha, öyle.
Ha, o antrenman diyorsun. Ha.
Ha diğer antrenman, okey.
Bu şişliklerde yer yok arkadaşlar artık.
<laughs> Ama böyle ağzın kayır kayır olduğunu lavaş gerekiyor ya.
Niye gülüyorsun ya sen? Her lavaş yediğinde niye gülüyorsun? <laughs>
Abi bu kadar gerçekten yiyip hala aynı iştahla yiyebiliyor olmam mesela.
Yok şu an emin ol aynı inşallah yemiyorum.
Şu an sadece damarları tıkanmadı. Büyükler bağırsaklar da tıkanacak bir gün bizim ama hangi gün bilmiyorum.
Ya Metin iki değil de bir anjiyo sponsoru alsan aslında şu an çok işimize yarar abi.
Dün akşam yine çalıştık bu arada. Metin ikiye selamlar.
<laughs>
Dün akşam Icardi ve benim yine Metin iki reklamımız vardı.
Görüyorum onları. <laughs>
Özellikle Metin iki reklamları.
Peki yakında sen de mi yoksa?
Yakında ben de
Bana da geldi abi, bugün ben de geliyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi sosyal medyada başardığını şöyle anlayabilirsin. Metin iki reklamı alıyorsan tamam. <laughs>
Peki senin o gut olma olayı nasıl geçti bir anda?
Onu o videodan sonra çok yazan oldu. İşte gut olmuşsun falan, nasıl nasıl oldu ya?
Aha.
Arkadaşlar ben geçici gut oldum büyük ihtimalle.
<laughs>
Öyle bir şey var mı?
Yani umarım öyledir. Bilmiyorum. Kendim uydurdum, uydurdum şu an. İki gün boyunca ayağım şişti. Ama her geç hani her geçen saat inmeye başladı. Oraya böyle yaydım yaydım bir şekilde geçti.
Masajla kutu geçirdim.
Ama ben çok korkmuştum o gün.
Harbiden ha.
Bayağı araştırmıştım yani ayağım niye şişti falan diye. Sonra gut diye bir hastalığın varlığını öğrendim o gün.
Şöyle abi, ürik asit seviyelerin çok yükselmiş. Şimdi bu düzenli olduğunda, kalıcı olduğunda gut alıyorsun.
Evet.
Ama senin anlık ürik asidin yükseldi. Sonra sebze mebze yedin ya. Ürik asidin normale döndü anlık olduğu için.
Ama o gün o göt korkusuyla bu arada şey, şey yedim ama ağaç, ağaç meyvesinin adı neydi?
Ağaç meyvesi.
Ağaca benzeyenin adı neydi?
Brokoli.
Brokoli.
Ha, brokoli yedim.
Adını bile bilmiyor. Siz düşünün yani. <laughs>
Adam hayatında hiç ilgilenmemiş onunla ya gerçekten.
Ben ona ağaç meyvesi diyorum, ağaca benziyor.
Bak kimse yememiş sebze mebze. <laughs> Vegansınız sanırım.
Abi
Diyetteyim ben. Sadece et tüketiyorum.
anti vegan olabilirim.
<laughs> Anti vegan.
Siz veganlardan linç yemiyor musunuz?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yani yiyorsa hiç görmedim ben de.
Hiç görmedim. Ben bir, bir kere gördüm sana attım, hatırladın mı?
Evet gördüm.
Barbar demiş bana.
Evet evet.
Bana barbar demiş.
<laughs>
Şu adama.
Bana! <laughs>
Ya siz böyle bir adamı nasıl barbar dersiniz ya? Ulan adamın küçücük yufka gibi kalbi kırıldı anasını.
Hayır, hayvanları ben seviyorum. Zaten sevdiğim için yiyorum. Sevmesem yemem.
<laughs> O değil de geçen arkadaşımın evine gittim, küçük çivavası var, tamam mı? Ben bunu ay yerim dedim.
<laughs>
<laughs> Çocuk, çocuk hiç gülmedi, böyle baktı.
Cidden yersin bu arada.
<laughs> Ve köpek iki buçuk kilo. <laughs>
O yüz hot dog, yüz hot, yüz hot dog'dan kolay gider o.
Ara öğün.
<laughs>
Mesela şöyle hobi olarak değil de mesela bir gün mesela bir yerde kalsan yersin yani.
Hı hı. Yerim. O zaman ama sen de yersin o zaman.
Değil mi? Ben daha çok uzun süre kara- sonra karar veririm buna yani. Ya benim ölmemem gerekiyor.
Biz ikinci günden büyük ihtimalle yeriz abi. <laughs>
Tabii tabii proteinsiz kalamayız.
O düşünsene mesela ıssız adaya düşüyoruz, yanına birini almasın gerekiyor. Ben Tuna hayatta almam Tuna abi bu arada.
<laughs>
Yani ya sen beni yiyeceksin.
Evet ya ya o ya uyur, o uyurken ben onu böyle bir şekilde bayıltıp yiyeceğim.
Tuna da yüz yetmiş beş kilo uzun süre yersin.
Sen
Evet evet bak uzun süre.
sen beni içersin oğlum nereye?
<laughs>
<laughs> Karıştırıp içersin.
Oo.
<laughs>
Hani o soruya alınmayacak kişilerden birisiyiz biz. İkimiz, ikimizi de almaz kimse yanına.
Tabi tabi. Bir ağırlık çöktü ya ama.
Kral normal değil mi ya?
Zaten bir şey kalmadı. Benim hepsini bitirdim.
Normal değil mi kral?
Oh.
Ben daha yiyemem. Yiyemiyorum yani. Sakız gibi dönüyor. Ha?
Bu ahlama ıhlama oluyor. İster istemez.
Evet.
Ben de işten var şu an.
O acaba niye?
Ha işten mi?
Hmm.
Onu dışarıya verdiğinde profesyonel bir yiyicisin. <laughs>
<laughs>
O niye var acaba ya?
Şişkinlik olduğunda <laughs> oluyor.
Ah. <laughs>
Kulağımda erotik konuşmalar var.
Almas'la video çektik. Diyor ki biri bir yanımda ıhlıyor, diğeri yanımda ağlıyor.
<laughs>
<laughs>
Biri geğiriyor. O video çok değişikti ya.
Sen hala lavaşla birlikte yiyorsun.
Hı hı.
Lavaş seviyorsun sanırım.
Yok. Ben lavaşı cağ kebabında değil de şeyde çok severim. Dönerle çok severim. Dönerle çok güzel oluyor.
Döndüğü zaman yani.
Evet.
Dönüyor.
Evet. Peki döner mi döner?
Bu, bunlar fazla yemekler arkadaşlar.
<laughs> I Q düşüyor bu videonun sonunda.
I Q, I Q düşüyor fazla yiyince.
Anlamadı değil mi? Peki döner mi döner?
Anlamadım.
<laughs>
Anlamıyorum.
<laughs>
Aynı şeyi tekrar aynı şekilde söyleyince bir şey değişmedi.
Döner mi döner? Yoksa döner mi döner?
<laughs> Ne diyorsun?
Aynen. Aynen kanka ne? <laughs>
<laughs>
<laughs> O kadar çok cağ kebabı yedikten sonra bizim I Q seviyesi.
Yok yok, beyin damarları tıkanmış. Oradan başlamış tıkanma. Bu da kafa şişiyormuş. <laughs>
<laughs> Oha!
Beynim böyle şişiyor.
Güzel uzaylı oluyorum lan. <laughs>
<laughs> Oh ah, gülerken kalp krizi geçiyorum.
Bu videoda kalp krizi geçirsen ne izlenir be? Şş, yok mu birkaç tane daha?
<laughs>
<laughs> on milyon garantisi var kalp krizi geçirsen. Evet, trendlerde bir numara olmamız hakkında ne düşünüyorsun?
Normal abi, normal. Hakkını verdik yani.
Verdik. Ama yani tık diye beşinci saatten sonra üç üç gündür hala trend bir.
Güzel videoydu. Harbiden öyle ya. Video attığımızdan beri trend birden girdi, düşmüyor.
Düşmüyor. Ve şey yani zor. Düşmesi de zor.
Bir de diziler mizler de var ya, onları da geçtik.
Evet, diziler, futbollar.
Atalı iki gün oldu değil mi?
İki gün oldu.
Normal zaten şey yani biz geçen Ali ile de konuştuğumuzda bizim Eser abiyle olan yayın mesela üç numara dedi trendte.
Aha.
O şey dedi ya, bu üç değil dedi, bu bir dedi. Zaten o diziler, futbollar falan dedi, onlar zaten şey dedi.
Ama biz onları da geçtik.
Ha, biz onları da geçtik ya.
Biz onları da geçtik. Trend bir budur aga.
Aynen.
<laughs> Yok yok abi, senin zaten dört milyon mu trendde şu anda?
Evet.
Bayağı iyi.
Bu da yarından itibaren umarız ki trendlerde olur. Arkadaşlar benim kanala da birazcık abone. Birazcık abone olun. Artsın bizim de. Faruk'un AdSense'leri gördüm üf.
<laughs>
Biraz da bize.
Ama abi bizim kötü yanımız var. Bizim hepsi bütün para yemeğe gidiyor abi ya.
Evet.
<laughs>
Pardon.
Bayağı hakkı verilen bir pardon abi.
Öyle öyle.
Hakkını verdin yani.
Aynen demesem ayıp olurdu.
<laughs>
Arkadaşlar ben önümü bitirdim.
Ben önümü bitiremedim. Zaten önümdekileri birazcık size de paslamıştım zaten.
<laughs> Ama o kadar olur abi ya.
Ah.
Olur olur. Mesela şu, şunu yiyemiyorum daha.
İlk yemek videosu.
Öyle doydum.
Şu an bende mesela o dediğin his var şu an. Ağzımda geveliyorum. Kafes dövüşündeki sence kısa olmak mı bir avantaj yoksa uzun olmak mı?
İkisinin de farklı avantajları var ya.
Ha. Hmm.
Uzun olmak mesela uzaktan vuruşları yapabilmek için falan avantaj. Reach mesafesi özellikle kol mesafesi. Ee, kısa olunca da genelde yakın mesafede daha avantajlı oluyorsun. Güreşinde vesairende. Bir de kuvvet olarak da kısa adamın kısa kaslar genelde daha kuvvetli oluyor.
Peki şey, ben şeyi çok merak ediyorum. İki tane güreşçi.
Aha.
Birisi uzun, birisi kısa. İkisi de aynı seviyede.
Evet.
Hangisi daha avantajlı oluyor? Kısa olan daha mı avantajlı?
Bence kısa olan daha avantajlı.
Değil mi? Her zaman öyle diyorlar ya. Ya ben bir kere güreş, gü- güreş anımı anlatayım arkadaşlar. Ben eskiden lisede güreş takımındaydım. Hoca bir gün farklı bir e, takımdan birisini getirdi. Çocuk kırk beş kiloydu. O zaman ben de seksen kilo, yetmiş kilo falandım. Çocuk incecikti. Ya görsen dersin ki vitaminsizin teki dersin. Çocukla güreşe başladık. Bir dakika içinde çocuk beni bitirdi yani. Ya tutuyorum, arkama geçiyor, bir şeyler yapıyor. Puanla bitirdi beni.
Ya olay seviye diyorum ya.
Evet.
Gerçekten aynı kilo olmanın olayları seviyeler aynıysa.
Evet.
Yoksa gerçekten kırk beş elli kilo bir tane çocuk dışarıda gelsin iyi bir güreşçi. Herkesi yerden yere vurur yani.
Evet evet.
Abi buranın bir de Caistan'ın kadayıf dolması da meşhurmuş.
Tamam.
Abiler bir de onu getirsin, bir de onu deneyelim.
Tamam.
Okey ya.
Benim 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 yiyecek çok yerim yok da.
Aynen ya, zaten cağ kebaplarını yedik.
Aynen.
Yemek defterini kapatıp tatlıya geçelim ya.
Aynen öyle.
Aynen ya.
Oh.
Hoppala.
Oo.
Bu neymiş ya?
Bunun adı neydi abi?
Kadayıf dolması.
Sıcak mı bu?
Sıcak.
Full şerbetin içinde baksana.
Oo sıcak. Ben size servis edeyim mi abi? Getir abi tabağı.
Eyvallah kardeşim.
Geliyor. Bu sanırım normalde elle yeniyormuş.
Evet.
Kibar insanlar olduğumuz için.
Evet. Biz kibar insanlar olduğumuz için biraz çatalla yiyeceğiz. İlk defa yiyorum bu arada bu tatlıyı. Hayatımda hiç yemedim.
İçi cevizli bu.
Ben yedim.
Ha?
İçi cevizli.
Cevizli ha.
Benim galiba gece planları tekrardan online.
<laughs>
Bunu yedik, bunu yedikten sonra.
Bu aynı zamanda Erzurum'un yöresel tatlısı.
Güzelmiş. Bayağı güzel.
Hı hı.
Ama yüz tane cağın üzerine değil sanki.
Yok yok.
Ah.
Arkadaşlar ben her videoda söylediğim gibi her videoda söylediğim gibi ben tatlıyı çok sevmiyorum.
Ha.
Yani tatlı çok yiyemiyorum ben. Geçen mesela tatlı sevmediğimi unutmuşuz. yüz donat yedik. <laughs> Ne unutmadım zaten aynen.
Ama unutmuşsun yani, normal. Unutmasan yemezdin.
Aa! Lan vegan olduğumuzu unuttuk. Oğlum biz cağ kebabı yedik.
E. Aa.
Oğlum ve- vegan olduğumuzu unuttuk.
Neyse ya, unuttuğumuz için yine problem değil.
Ha a- aynen.
Vegan cemiyetinden özür diliyoruz.
Veganlığımız bozulmadı değil mi?
Yok.
Ha okey. Unut, unutunca şey olmuyor.
Yok yok.
Okey tamam.
Yok kardeşim yok. Ama şu cezası var.
Ne?
İşte üç katı fazla vegan olacaksın sonra.
<laughs> O nasıl oluyor?
<laughs> Öyle öyle diyorlar.
<laughs>
Neyse bilmiyorduk ama bir şey olmaz.
Bu arada ben tatlı içemiyorum. Gündelik hayatımda hiç şekerli bir şey de yiyip içmiyorum yani öyle.
Ha.
Tatlı tatlı dışında da. Ne, ne zaman mesela pirinç bile yediğim zaman mesela beyaz pirinç hemen mesela şe- şekerim çok yükseliyor.
Böyle sanki
Uy, uyuya,
Ha.
bende de var, bende de var.
uyuyakalma şeyleri geliyor.
Bende de o var. Ben mesela bunu yedim ya, ikincisini hayatta yemem. Ama neyi severim biliyor musun? Sütlü tatlıları çok severim.
Hafif oluyor.
Ben normal şerbeti daha çok seviyorum da. Ama mesela şöyle biraz yoğun, bol fındıklı bir sütlaç çok severim.
Ben trileçeyi çok seviyorum ya.
Ben baklava adamıyım.
Ben de daha baklava adamıyım.
Sütlü var ya, onu çok severim ben.
Yalnız yemek yerken yemek konuşuyorsun.
E, evet, niye öyle diyor?
<laughs> Tatlı yerken tatlı konuşuyorsun.
Harbi lan, ne kadar saçma.
Ba çok ağır ama.
Evet evet.
Ah.
Zaten şerbetin içinde yüzüyor değil mi?
Aynen.
Ne kadar da sağlıklı bir video. <laughs> Evet.
Sporcu videolar.
Şerbet zaten güç katıyor.
Biz tatlı yemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş kapatalım. Abi geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Brom her zaman, her zaman.
Abi ben de çok teşekkür ederim.
Sağ ol bizi ağırladığın için vallahi.
Sen bizi çağırdığın için biz teşekkür ederiz.
Eyvallah. Cahistan'a da teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizi ağırladıkları için herkese tavsiye ederiz. Kanala abone olursanız mutlu olurum.
Abone olmayanları ne yapıyoruz? Yiyoruz.
Evet.
Biri yer, biri içer. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ben dövünce üzerime kalıyor.
O yüzden abone olun.
Ya yiyorsa hep abone olma yani.
<laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Birisi, birisi yiyor, birisi içiyor, birisi dövüyor kanka.
<laughs> Tehlikeli bir üçlü.
Oo.
Bak abone olmama şansınız yok. <laughs>
Birlikte daha fazla içerik de görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.